Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir Darkness Rises videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu uyanış niteliklerimiz, uyanış skilllerimiz, takım P V P'de hangi skillleri kullanmalıyız, uyanışlardan bahsediyorum, talent ağacından, düelloda ve Bakura'da hangilerini kullanmalıyız. Bunlarla ilgili bir video hazırladım size. Hiç vakit kaybetmeden videomuza başlıyoruz. Selam buralar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dediğimiz gibi videomuza başlıyoruz. Şu sol üst tarafta Cehennem Labirenti üç gün on iki saat kaldı diyor. Onu anlatmaya bile tenezzül etmiyorum şu an. Çünkü artık bu labirent eventlerinden bıkmış durumdayım. O yüzden hiç o tarafa bakmadan direkt konuma yönelmek istiyorum. Videomuzun konusunda bahsettiğimiz gibi karakteri uyandır bölümümüz vardı. Ondan bahsedecektik. Zaten karakteri herkes uyandırmıştır. Uyandırmamış olanlar için ise şuraya kartlara koyuyorum. Hemen üst tarafa bakarsınız sağ üst köşeye. Orada uyanış videom var. Ona bakabilirsiniz. Dediğimiz gibi şimdi videomuza konumuzdan devam edeceğiz. Tabii ki gene e, yorumlarda bazen böyle abuk subuk yorumlar görüyorum. Gene haterlarımız gene türemeye başladı. Ee, bize kendilerini rakip gören tipler var. Neden öyle bir egoya sahip olmuşlar onu da anlamış değilim. Herkes bu işi özgür iradesiyle, özgür şekilde yapıyor yani. Kimse kimseye engel değil. İsteyen istediği videoyu çeker, istediği şekilde çeker. Yani sıkıntı yok. Bazı arkadaşlarımızın, yani bu işi yapan, bu işe başlamış olan bazı arkadaşlarımızın Darkness Rises videoları falan çektiğini fark ettim. Yani yabancılara hitap ederek bir yerlere gelemezsiniz arkadaşlar. Biz bir Türkiye kanalıyız. Biz bir Türkiye YouTube kanalıyız. O yüzden biz de Türklere hitap ediyoruz. Yani yabancılarla bizim pek işimiz yok. Kendi bölgemizde bir yürümeye başlayalım. Ondan sonra yabancılar zaten kendi kendine gelir. Yani highway'e gelip de farklı farklı hesaplardan haterlık yapmaya gerek yok yani. Böyle abuk subuk yazıyorsunuz böyle densiz densiz. Yani çoluk çocuk hareketleri yapmayalım lütfen. Ben bu zamana kadar hiçbir YouTube kanalına, hiçbir kişiye argo aykırı bir şekilde bir yorum yazmadıysam siz de bana yapmazsanız sevinirim. Ortaya atıyorum lafımı. İsteyen alır, isteyen almaz, isteyen cebine koyar, gezer gider yani. Neyse, karakteri uyandıra geldiğimizde arkadaşlar, karakteri uyandır biliyorsunuz. Bakura kestikçe bakura şeytani taşlarından, işte fosillerden topluyoruz. Mesela burada gördüğünüz gibi benim üç yüz yirmi tane taşım var ama yapacak bir şey yok. Çünkü uyanışım on beş seviye oldu ve bitti. O yüzden bu burada duruyor. Bunu ne yapacağız bilmiyorum. Bakalım bu ne olacak? Eğer güncellemede bu uyanış seviyesini yirmi yirmi beş falan yaparlarsa burada bayağı bir biriktirmişiz duruyor. Uyanış transferleri de aynı arkadaşlar. Ben uyanış transferlerinde buraya yirmi level yap. Bunu on altıda bırakmışız. Bunu da on dörtte bırakmışız. Biriktiriyoruz yani, oldukça basıyoruz zaten. Aslında zaten bunları da basabiliriz. Bak bunları basalım hazır gelmişken buralara. Bunları bas gitsin. S artı artı basma. S artıları yapıştır gitsin. Tamam. Biraz da armor basalım diyeceğim ama armorumuz pek yok. Ama gene de bir level atlatacak kadar varmış. Onu da basalım. Evet, az veriyor ama olsun. Bunları böyle fırsat buldukça halledin ama ilk kafadan şunu sadece şu kırmızıyı önce bir halledin. S T R verini halledin. Biz bunu yirmi level yaptık. Bu da bitti. Bununla da bir işimiz kalmadı. İşte bu taşları ne yapacağız bilmiyorum. Burada gösteriyorum size. İnşallah bir güncelleme gelir de bu taşlar bir şekilde bir işe yarar diye düşünüyorum. Uyanış niteliklerine geldiğimizde arkadaşlar bir uyanış niteliklerimizi sıfırlayalım. İlk başta düello ile başlayalım arkadaşlar.
Eskiden ben düello yaparken delilik veriyordum. Daha sonra uzmanlık, daha sonra gücü yükselt, daha sonra altın darbe, daha sonra da ceza veriyordum. E bunun böyle olmadığını fark ettim. Birkaç arkadaşım da sağ olsun bana yardımcı oldular. Söylediler işte değerlendirdik, durum değerlendirmesi yaptık. Yani böyle olunca aslında tamam güzel vuruyorsunuz ama karşınıza denk bir adam geldiğinde zorlanıyorsunuz. O yüzden şimdi farklı bir kombinasyon deneyeceğiz. Bir arkadaşımın tavsiyesiyle. Düello P V P'den bahsediyorum. Düello P V P için zaten bunu hepsini vereceğiz. Delilik, sav yükselt, metanet ve sabır. Evet arkadaşlar, düello P V P'deki uyanış transferlerimiz, uyanış, uyanış niteliklerimiz bu şekilde olacak. Neden diye soracaksınız şimdi videonun ortasında izlerken neden? Neden? Bir, delilik düşmanlara karşı yüzde otuz artıyor ama sana gelen hasar yüzde yirmi artıyor. Bu çok önemli değil. yüzde yirmi gelen hasar çok önemli değil. Bunu kale almayın. Buradaki önemli olan düşmanlara karşı hasar yüzde otuz artarı direkt cebinize koyun. Daha sonra buraya geldiğimizde, yeşil tarafa geldiğimizde sav yükselt. Düşman saldırılardan kaçınmak savı on saniye boyunca beş arttırır. O şekilde oluyor. O da bu şekilde veriyor ve gayet de yararını gördüm. Şöyle bir gelelim. Buna verelim. Sav yükselt. Metanete verdik. Sabıra verdik. Şimdi bunu niye verdik diye soruyorsunuz. Az önce de aynı şeyi söylemiştim. Bir daha üstüne basa basa söylüyorum. Arkadaşlar metanet hasar aldıktan sonra H P'nin yüzde onu ya da aşağısına ulaşırsa alınan hasar on saniye boyunca yüzde elli azalıyor diyor arkadaşlar. Bekleme süresi biraz uzun. Büyük ihtimal bir düelloda sadece kullanabileceksiniz bunu. Çünkü düellolar çok uzun sürmüyor. yüz yirmi saniye bekleme süresi var. yüz yirmi saniyede ya ölürsünüz ya öldürürsünüz zaten. İkisinden biri olur. O yüzden çok uzun sürmüyor düellolar. Böyle çok aşırı yüksek birbirine denk adamlar olmadığı sürece çok kısa sürüyor, hemen çabuk bitiyor düellolar. Metanet veriyorsunuz. Açıkladığım gibi gayet düelloda işimize yarıyor. Aldı, ardından sabır yedi puan alan bir skill. Hasar aldıktan sonra H P'nin yüzde yirmisi ya da yüzde yirmisi ya da aşağısına ulaşırsa H P'nin yüzde otuzunu anında yenile. otuz saniye bekleme süresi var arkadaşlar. Hasar aldıktan sonra yüzde yirmi canınız olduğunda aşağısına ulaştığında yüzde otuzunu anında yeniliyor arkadaşlar. otuz saniyede bekleme süresi var. Düello'da gerçekten olmazsa olmaz skill'lerden biri. Bunu mutlaka veriyorsunuz. Düello P V P'yi bu şekilde deneyin. Göreceksiniz yararını. Bayağı bir işe yarıyor. Bir anda canınızı vıt diye dolduruyor yani. Tavsiye ediyorum. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyin arkadaşlar. Şimdi takım P V P için olanlara geliyorum. Her zamanki gibi delilik hep verdiğimiz bir şey zaten. Delilik verdik. Ustalığı yükselt. Kaçmayı yükselt. Daha sonra direnç. Daha sonra sav yükselt. Daha sonra da S P yükselt. Şimdi ne oldu? Farklı oldu değil mi? Takım P V P'deki talentimiz bayağı bir farklı oldu. Şimdi bunları açıklayalım. Deliliği anlatmaya gerek yok, zaten biliyorsunuz. Ustalığı yükselt. Bir düşmanı öldürmek normal becerilerinin bekleme süresini iki saniye azaltır. Kaçma engelleme nihai uyanmış beceriler hariçtir. Ne anlamı, ne anlıyorsunuz bundan? Bir düşmanı öldürmek normal becerilerinin bekleme süresi iki saniye azaltır. Yani bir düşmanı öldürdüğünüzde takım P V P'de iki saniye boyunca skill'leriniz hep saniyesi cooldown'u, bekleme süreleri azalıyor arkadaşlar. Ustalığı yükselt, takım P V P'de olmazsa olmaz. Hemen aşağı indiğimizde kaçmayı yükselt. yüzde otuz şansla bekleme sürelerini sıfırlar. Biliyorsunuz takım P V P üç kişilik üçe üç takımlarla yapılıyor. altı kişinin olduğu bir yer ve üç kişinin de size aynı anda skill attığını düşünürsek, o skill'lerden de üçünden de başarılı bir şekilde kaçtığınızı düşünürsek ya da birinden ya da ikisinden yüzde otuz şansı denk getirdiğinizde o anda skill'leriniz cooldown'dayken bir anda cooldown'larınız resetleniyor arkadaşlar. Hepsi bir anda çalışmış oluyor, yani bir anda resetleniyor. Aşırı derecede geçen gün denedim. Gerçekten valla skill ata ata bir hal oldum yani. Skill atmaktan yoruldum.
Yok amına.
Çok güzel oluyor. Bunu da kaçmayı yükselt veriyorsunuz. Daha sonra burada niye üç tane verdik? Direnç kritik hasarları azaltıyor. yüzde yüz güçlendiriyor beş saniye boyunca. Bunu zaten az önce düello P V P için söylemiştim. S P yükselt. S P iyileş, S P iyileşme iksirlerinin etkinliğini yüzde otuz arttı. Bu şimdi ne anlama geliyor arkadaşlar? Takım P V P'deki map'te köşelerde bulunan şişeler var ya. Şişeler var. Diğerleri var falan. Şişe normalde size az can veriyorsa bunu verdiğinizde şişe sizi bayağı bir dolduruyor. Can şişeleri var. Onları aldığınızda onları bayağı bir yüksek şekilde üstünüze basabiliyorsunuz. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Takım P V P için niteliklerimiz de bu şekilde olacak. Daha sonra arkadaşlar Bakura'ya geldik. Bakura biliyorsunuz hep kestiğimiz bir şey. Devamlı kestiğimiz için de ona da ayrı bir talent yapmamız gerekiyor. Onun talentinden de sizlere bahsediyorum. Delilik tabii ki olmazsa olmaz. Canavar avcısı, lider avcısı, kana susamış ve uzmanlık. Gördüğünüz gibi gene farklı bir talent içerisindeyiz. Bunları da bu şekilde verdik. Bu da Bakura için vermiş olduğumuz talent. Deliliği anlatmıyorum. Tüm canavarlara karşı hasarı yüzde beş arttırıyor. Lider avcısı tüm lider veya üzerindeki kademe canavara karşı yüzde on arttırıyor. Kana susamış kritik saldırılar H P'yi verilen hasarın yüzde beş oranında yeniliyor. Uzmanlıkta sav delimizi beş saniye boyunca yüzde üç arttırıyor arkadaşlar. Bu da Bakura için olan niteliklerimiz. Bunları bu şekilde yaparsanız gerçekten çok yararını görürsünüz. Düello, takım P V P ve Bakura için olan niteliklerimiz bu şekildeydi. Bunları da bu şekilde yaparsanız çok yararını görürsünüz. Çünkü bununla ilgili çok soru alıyordum. Artık bir videosunu yapayım dedim. Sizlere de bunun videosunu yapmış bulunmaktayım. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu gösterdiğim nitelikler, büyülerin hepsi bütün karakterler için aynı. Herhangi bir karakter farkı yok. Suyu için de aynı, büyücü için de aynı, guardiyan için de aynı, okçu için de aynı, savaşçı için de aynı. Herkese bu şekilde yaparsanız başarılı olursunuz. Lonca'ya bekliyorum arkadaşlar. Lonca, Ceveneburi loncamız kırk dört kişi şu an var. Geçen videoda kırk birdik, üç kişi daha aldık. Güçlü üç tane daha adam aldık. Az kişiyiz, az kişi kaldı. Fetihlere başlayacağız. Bir an önce gelin arkadaşlar. Bu arada size ufak bir duyurum var. Bundan sonraki canlı yayınlarımızı Nimo T V üzerinden yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önceden de bahsettiğim gibi Twitch diyordum ama Twitch'ten vazgeçtim. Nimo T V'de bundan sonraki bütün canlı yayınlarımı Nimo T V'den yapacağım arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında da Nimo T V linkimi bırakıyorum. Oradan da Nimo T V hesabımı takip edebilirsiniz. Canlı yayınlarımı arttırıyorum. Her gün yapmaya başlayacağım. Belirli saatler belirlediğimizde saatlerimizi düzene soktuğumuzda saatle size söylerim. Ama gün içerisinde mutlaka canlı yayın yapacağım. Nimo T V'deyim. Yeni oyunlar var. Yeni maceralara atılıyoruz. Tabii ki Darkness Rises bizim için ayrı bir yönü var ama tabii ki yeniliklere de açığız biliyorsunuz. Biz biz oyun kanalıyız. Oyun kanalı olduğumuz için de bütün oyunları içeriğini üretmek bizim görevimiz. Dediğim gibi videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Light the shit up.